The area is very nice. Klaskur Yaylası. Klaskur is also. We have also pensions, some bungalows here, Nina.
Huh.
You will see. Ah, the weather is very nice, Nina. Today my shoes are more convenient. <laughs> Very good. Nice. Biz bugün Artvin'den yola çıktık ve Borçka'ya doğru geldik. Borçka'yı geçtik. Şimdi Borçka'ya 25 kilometre mesafede olan Borçka Karagöl Tabiat Parkı'nın içindeyiz. Burası 19. yüzyıl başlarında Klaskur diye bir dere var. Klaskur Deresi'nin önünü kapatmasıyla oluşmuş bir göl. Heyelan sonucu bir heyelan oluşuyor burada ve öyle de göl oluşuyor. Çok güzel bir floranın olduğu, çok güzel bir tabiatın olduğu bir çevre. İnsanların çok geldiği bir yer bilhassa yaz aylarında. Ve son yıllarda da Türkiye genelinde İstanbul'daki insanların bilhassa çok ilgili olduğu, hani Borçka Karagöl Tabiat Parkı artık isim kazanmaya başladı hakikaten Türkiye genelinde. Çok güzel bir coğrafya ve şimdi burada gölün çevresinde dolaşacağız en az bir saat ve daha da göstermeye çalışacağım. Okey Lina. Nice Lina.
Yeah.
Evet, burada video Lina. We have to take video here. I will be standing there. Ben de kendi kendine çek bari. <laughs> Niye var? Bizden başka da kimse yok galiba.
Orada bir iki kişi var.
Ay Kaptan, burada kalınacak yerler var mı? Şuralarda kalınacak yok değil mi?
Şunun üst taraflarında bungalovlar var. Diğer taraftan gidersen.
Ha, üst tarafta var.
Küçük ama şey yazın daha çok için.
Ha. Burada yazın şeyler falan çalışıyor mu böyle küçük bot gibi?
Yok.
Yok.
Vardı kaldılar.
Kaldırdılar mı? Ha, balıklar var. Ha, ama girilmiyor tabii buraya değil mi? Yasak. Koruma altında herhalde, temiz olsun diye.
Altı bataklık zaten.
Ha?
Yukarısı dere şuradan akıyor balık.
Ha, bataklık da var. Tabii heyelanla oluştuğu için.
Dere şuradan. Taraftan bir dere.
Tabii tabii tabii.
Yukarıdan aşağı geliyor.
Tabii baharda da tabii ağaçlar daha çok yapraklanıyor falan.
Tabii şu anda zaten şey, şu anda su en düşük seviyede çünkü yani su yok, yağmur yok.
Ama şimdi de güzel yani, çok güzel. Ha, tabii tabii. Balıklar, you see the fishes. Evet, şimdi Borçka Karagöl Tabiat Parkı içinde Borçka Gölü'nün kenarındayız. Göle girmek yasak. Gölde zaten su seviyesi şu anda düşük. Mevsim dolayısıyla tabii. Tabii daha ziyade ilkbaharda su seviyesi yüksek oluyor. Gölde çok güzel balıklar da var. Tabii etrafta bungalov kalınacak tesisler de var daha farklı. Fakat hakikaten çok güzel bir göl oluşmuş burada. Ve insanlar çok geliyorlar, tadını çıkartıyorlar. Şu anda tabii sonbahar olması dolayısıyla bazı ağaçların yaprakları dökülmüş durumda ama bu da çok güzel bir hava katmış bence. Eminim ilkbaharda da çok güzel. Kar yağdığı zaman da çok güzel. Şurada görüyorsunuz şimdi karşıda işte ağaçların yapraklarının döküldüğü şekliyle. Burası çoğu insanın fotoğraf çekimi için, video çekimi için özellikle Türkiye'nin çok yerinden kalkıp geldiği bir yer. Ama hakikaten dağlardan gelen sular, dağlarda olan bazı karlar, çok güzel bir yer. Çok tavsiye ediyorum. Yani bu yöreye ayağınız düşüyorsa ve de doğayı seviyorsanız o kadar güzel bir hava var ki şu anda oksijen bakımından çok yüksek bir oksijen. Belli çünkü nefes alırken onu hissediyoruz. Çok güzel, çok temiz bir hava var. Nefis temiz ve hiçbir rüzgar yok şu anda. Çok güzel. Işık da çok güzel. Burada fotoğraf çekimleri, video çekimleri de bence çok güzel oluyor. Hele profesyonel çeken insanlar bizden daha iyi anlar tabii. Bunu ayırt edebilir sanırım. Yani gerçekten çok güzel. Işığın yansıması burada çok güzel. Evet. Okey Lina.
Now the water capacity is high, Nina. It comes. Evet, şimdi biz Borçka Karagölü'nün civarında yürüyoruz. Ama dediğim gibi şöyle bir şey. Şimdi yürürken tabii bu heyelan sonucu oluşmuş bir göl. Mesela şimdi benim bir yabancı grubum buradan geçiyor, yürüyor diyelim. Ben olsam rehberime derim ki ya grubun başında ya da grubun sonunda sen mutlaka olacaksın. Hiç kimseyi sen çay içip de beklemeyeceksin. Ben rehberlerimi çok iyi kontrol ederim. Çünkü insanın ayağı burkulabilir, ayağı kayabilir, çamurlu olabilir, şu bu. Heyelan sonucu oluşmuş olduğu an bir göl olduğu için ve yerlerde çok fazla derecede ağaçların kökleri olduğu için en ufak dalgınlığı, mesela birisi fotoğraf çekiyordur, video çekiyordur, ayağı takılabilir, ayağı burkulabilir. Şu bu. Hani buna dikkat ederim çünkü bunun gölün çevresi heyelandan dolayı, yani öyle oluştuğu için daha farklı tabii ama çok güzel böyle köprüler yapmışlar. Tahta köprülerle birbirlerine bağlıyorlar. Ay o kadar güzel ki yani gerçekten çok çok güzel bir atmosfer var, çok güzel bir hava var. Ne diyeyim, çok çok güzel bir yer. Okay Lina, that's all. Yes, I go Lina. Nice. We continue.
Yes, Lina. Ay, very nice. Yeah. In summer I will put my feet. Evet, şimdi bu benim fikrim değildi şahsen. Şimdi burada gördüğünüz gibi bir geçit gibi olmuş burası, böyle ağaçlar. Benim yardımcım çok güzel bunları görür. Hemen anlar, dizayndan iyi anlar. Şimdi burada aşklar, meşler, işte böyle kalpler falan yapılmış ya. İşte herkes birbirine aşkını sunuyor. Hani ben böyle şeyim ya, tek bir hatunum ya <laughs> işte gördüğünüz gibi. <laughs> Şimdi bana uğur getirsin diye ay burada bir video çekelim diye tutturdular. Tamam, biz de çekiyoruz. Borçka Karagöl lütfen bana uğur getir. Sevdiğim var mı yok mu onu ben söyleyemeyeceğim ama uğur getir. Okey Lina. <laughs>